Edeni banlarım. Direkt banlarım, haberiniz olsun. Yani sürekli iyi oynayacağız diye bir şey yok. Çocuklar zehir gibi. Sürekli onlar burada zaten. Yani ben ne kadar sıralamaya girdiysem onların benim kadar emeği var sonuçta. O yüzden oluyor öyle şeyler. Kıyafeti değiştir, uğursuz bu. Hmm.
Bir seviye belki abi, o yüzdendir.
Ben direkt ekibi değiştirdim. <laughs> Mesela bak. Hakan? Hakan. Eren her gün seninle dalga geçiyor, haberin var mı? Hakan da. Hakan daha yeni. Hakan'ı ben uyandırdım ya. Enes'e yazdım. Enes geç cevap verdi. İkisini